Evet arkadaşlar. Ben inanılmaz bir şekilde nasıl çıkardım bilmiyorum ama yani Sandy çıkardım. Bir bug geldi ama bitti. Görevlerde yap yap sana bir tane şey star drop vereceğim görevi vardı ya. Onda 5 tane veriyordu. Bir tanesi efsanevi oldu. Hiç şaşırmadım yani. Sevinmedim. Ama birden Fendi çıktı. Yani Leon'a da 9 Leon'da 9900 kupada açacağız. Hadi Sandy ile oynayalım. Evet, başladık. Rakip zorlu. 7 seviye yaptım Sandy'yi. Hadi gelin. Hadi. Evet. Burada duruyorum. Bitti işin kardeş. Şimdi hadi vur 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 banana kill. Oh. Nasıl oldu bu? Arkadaşlar hadi bakalım. Evet, hadi banana kill. Aferin. Hadi. Bastım oraya ultiyi. İşleri bitecek. Bitmedi ya. Çok kısa sürdü ulti. Ya öldüm. Bitti işi. Hadi yenildik. Oyun takılıyor hadi. Hadi yeneriz. Aha öldürdüm. Aha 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 aha. Maxil Fransa. Maxil Fransa. Hadi hadi. Aferin. Banana kill. Banana kill öldürürsün. Hadi.
Vur ona. Vur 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 vur. Aha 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 aha. Alıyoruz arkadaşlar. Şu an 9'uz. Aferin. Al onu al. Git. İkiyi de al. İkiyi de al. Ölme. Maxil Fransa. Maxil Fransa. Michael Boss. Hadi. Hadi. Hadi öldü öldü öldü. Banana kill, banana kill, banana kill. Ya nasıl oldu bu? Arkadaşlar. Yenildik. Neden yeniliyorsun ya? Hadi şimdi savaş topu oynayacağım. Hadi başladık. Hadi Angelo'ya, hadi Angelo'ya, hadi Angelo'ya. Orada olması gereken Shelly. Çok basit. Al işte. Efendim. Bir saniye. Evet. Şu an gizli gizli duruyorum burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Olmadı. Arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar ya. Neden? Hadi vur vur vur. Oldu. Hadi. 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 Aa, olmadı. Atamadık ya. Hayır atamadım. Atamadım. Hadi hadi atalım.
Hadi. Bak sandy çıkardım. Hadi ya. Sen de biraz iyi. Evet ya. Yes, sonunda. Aha aha. Vur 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 da gol attı. Olmadı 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 ama böyle. Gol. Sonunda bitti. Sonunda. Sonunda Allah'ım sonunda. Arkadaşlar yani şu an mutluyum. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Aha. Aha. Aha aha. Olmuyor. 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 Hadi. Hayır arkadaşlar. Hadi. Aha, hadi. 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 Aldık. Aldık arkadaşlar. Hadi. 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 Hadi.
Ya bir fark ettim. Edis. Sare geldi. Biz badminton oynayacağız.
Oo, arkadaşlar tamam ya.
Biz badminton oynayacağız.
Tamam arkadaşlar şu an. Anne. Hadi ya arkadaşlar yaparız. Bak şu Mortis'i bir dondurasım var. Uyutasım var. E e e e. Hadi. Hadi.
Hadi arkadaşlar. Evet, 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 evet. Olmadı. Hadi ya. Hadi, hadi. 10, 9, 8. Hadi, hadi, hadi. Anne dur. Evet, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Bırak, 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 bırak. Bırak. Gol! Gol! Gol arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi ya. Hadi. Sonunda. Sonunda. Arkadaşlar çok iyi. Hadi. Şu an işleri umarım biter. Hadi. Evet, yenildik. %100 yenildik ya. Bence %100 yenildik. Oo, atamadı. Ver. Ver pası. Ver pas. Pas ver. Aha aha. Hadi. Hadi arkadaşlar. Onu öldürsen damboş. Damboş işte, ne yapayım? Aha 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 aha. Gol be. Gol be. Ama ultim kullandı. Al işte. Al işte. Hadi hadi hadi. Hadi bak. Ercan, Ercan'ı öldür, Ercan'ı öldür, Ercan öldü. Okey. Ultim de geldi.
Hadi öldür. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Hadi yenelim. Lütfen. Arkadaşlar, attım topu. Olmadı ya. Neden? Neden? Hayır. Arkadaşlar. Neden ya? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.